Mersin Büyükşehir Belediyesi basketbol takımı olarak geçen sene işte lige çıktığımız için bu sene TBL'de mücadele edeceğiz. TBL çok kolay bir lig değil ama oraya uygun bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Genç ve savaşçı bir takım oluşturduk. Tecrübeli birkaç tane oyuncumuz var. Onlarla beraber iyi bir yapı kurduğumuzu düşünüyorum. Burada tabii ki en büyük destek ve en büyük bizim için ilham kaynağı olan Sayın Başkanımız ve Kulüp Başkanımız Özgür Bey olmak üzere kuvvetli bir yapıyla iyi bir yönetim oluşturuldu. Sahada iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. En iyi şekilde kulübümüzü ve Mersin'i temsil edecek bir yapı oluşturduk. Bu yapıyla beraber altyapıyı da hareketlendirerek, üst tarafta da hedef bir takım kurarak Mersin'e yakışan basketbolu sahaya koyacağımızı düşünüyorum. Burada en bizim için önemli olan seyirciyle bütünleşebilmek, seyircimizle beraber güzel bir atmosfer yaratıp lige renk katmak istiyoruz.
Mersin Basketbol, basketbol camiasında Türkiye'de çok önemli bir kültüre ve yere sahip bir takım. Geçen sene başarılı olduktan sonra bir alt ligden TBL'ye yükselmiş bulunuyorlar. Çok başarılı bir sezonu geride bıraktılar. Bu sene de güzel bir yapılanma var. Bir hafta oldu çalışmalara başlayalı. Güzel bir yapı ve organizasyon kurulmaya çalışılıyor burada. Biz de elimizden geldiğince tecrübelerimizle beraber burada bu çalışmalara bir katkı sağlama niyetindeyiz. Güzel de bir ekip olduk. Arkadaşlık güzeldi. Antrenörümüz çok keyifli ve tüm isteklerimizi karşılık veren bir kişi kendisi. Ya burada bulunmaktan dolayı çok mutluyuz. Umarım iyi bir sezon olur hepimiz adına ve Mersin şehri adına.
Bravo Erkin, bravo Erkin.